Bizim çoğunlukla dizilerde öğrendiğimiz bir şey var. Birini görürsün ve ona kör kütük aşık olursun. Veya bir anda çok beğenirsin. Aşk. Aslında bunun adı heva ama o başka bir videonun konusu olsun. Ben geliyorum zihnimizde köklenmiş aşk kavramına. Bu aşk aniden ve kendiliğinden olduğu için sanki Allah'a olan sevgimiz de böyle olmalıymış gibi düşünüyoruz. Yani bir şeyin sevgisi bizim içimizde en başından beri olmalıymış gibi. Elbette böyle yetiştirilmek büyük bir nimet ama o sevgiyi büyütmek bizim elimizde. Çünkü birini tanımadan gerçek bir duygu besleyemeyiz. Eşittir. Olması gereken neymiş? Tanımak. O zaman size şunu sormam gerekiyor. Bir sevgi içimize en başından beri mi düşer yoksa onu büyütmeyi biz mi seçeriz? İlla biri olmak zorunda değil. Sevgi içimize en baştan beri de düşebilir. Ama çoğunlukla onu büyütmeyi biz seçeriz. Yani aslında sevmek bir seçimdir. Tanımakla beraber artan bir seçim. Allah ve Resulünü yeterince sevemiyorum, bunun için gerçekten üzülüyorum diyenlerin dikkat etmesi gereken nokta tam olarak bu. Benim için de bu böyleydi. Bence herkes için de bu böyle. Bütün bunların sevgisi bizde sonradan gelişiyor. İçimizde, köklerimizde olmakla beraber aslında onları tanımakla artıyor. Yani o zaman sevmek için tanımaya zaman harcamamız gerekiyor. Ve insanlar bunu yapmadığında imanımda boşluk var diyor. İmanımı hissedemiyorum kalbimde. Bir türlü büyütemiyorum. Sanki kafam karışmaya başladı. Ama tanımaya zaman harcamadığımız bir şey için zaten kafamızın karışık olması doğal değil mi? Bize her yerden inancımızın zıttına zıttına uyaranlar geliyorken biz hiçbir şey yapmıyorsak, imanın bizden uzaklaşmasını, uçup gitmesini öylece seyrediyorsak sorun imanda mı yoksa bizde mi? Hayatın kendisi zaten kocaman bir seçimse biz niye imanımızı seçmiyoruz mesela? Onu beslemeyi, onu tanımayı. Şöyle düşünelim, imanımız bir fidan olsun. Bir başkalarında da görüyoruz iman bir ağaç. Ona sanki bu kökten verilmiş, bizde bu yokmuş gibi düşünüp üzülüyoruz. Ama kim bilir o ne kadar suladı bunu. Sevmek için, o fidanın gölgesinde gölgelenmek için kim bilir ne kadar çaba harcadı. Çok sevdiğim bir hoca diyor ki, gayrimüslimlerin Müslüman olarak doğmamış oluşuna üzülüyoruz ama aramızda hiçbir fark yok. Onların Müslüman olma sorumluluğu varsa bizim de Müslüman kalma sorumluluğumuz var diyor. Yani aslında çok benzer süreçler. Beslememiz gereken fidan, tanımamız gereken iman söz konusu. Hepsinin bir karşılığı var. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha ileri kıl. Yine hangi dua var? Allah'ım seni zikretmek, nimetlerini şükretmek ve sana en güzel biçimde ibadet etmek konusunda bana yardım et. Allah'ı tanımak için bile dua edebiliyoruz aslında. Ve kendimize sormamız gereken en önemli soru. İmanımın gitmeye başladığını düşünüyorum ama onu beslemek için aksi yönde ne yapıyorum? Onu kaybetmemek için ne gibi çabalarım var? Allah'ı ve Resulünü tanımayı seçiyor muyum? Birilerinin kalbine, avcuna öylece düşüverdiğini düşündüğüm bu iman nimeti onların hangi adımlarıyla beraber onlarda daha görünür oluyor? İçimde Allah sevgisini büyütmek için ne yapmalıyım?